Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege arkadaşlar. G T A beş arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son nerede kalmıştık? Ee, pek de fikrim yok biliyor musunuz? Çünkü video dört aylık falan da. Ee, ama soyguna hazırlık yapıyorduk abi. Şimdi çok fazla bir görevimiz yok. İki tane soyguna hazırlık görevimiz var. Belki devamı gelebilir. Ama bilmiyorum artık gelir mi gelmez mi. Neyse ben buradan ana kıyafetlerimi çekeyim ben. Ee, bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar G T A beşi. Hakikaten bayağıdır oynamıyorum. Aha. Bayağıdır oynamadım lan da bir özlemişim aslında. Video da bayağı izlenmiş. Onu görünce aslında bir oynayayım lan şu oyunu, böyle döneyim şuna bir. Ama şimdi eski videolara bakınca anlıyorum sıkıntının ne olduğunu. Bir tık daha böyle ilerleyince videolar çok uzun. elli beş dakika falan ki ona rağmen aslında en çok izlenen videom yine G T A beş videosu sanırım. Zenci işleri mi neydi hatta adı da öyle bir şeydi.
Lucky miss!
Alt yazar kapalı galiba bu arada. Bakalım be. Neyse ben ooo yolum bayağı uzun. Ben neyse boş yapmayayım da görevde falan konuşurum. Araç ha. Ulan şurada polis varmış ya. Araç da diyorum niye bu kadar yavaş? Ama önü gittiğinden dolayıymış. Abi benim Fort Zancudo'ya girmemi mi istiyor? Abi sağa sağda çekiyoruz anasını satayım. Ama Voltic de bayağı hızlıymış ha. Buradan mı abi? Abi harbiden buraya girmem gerekiyorsa. Hadi bismillah, yapacak bir şey yok ya. Kargo bol çal. Hızlı olmam lazım.
You wanna play with me?
Oo, darma duman, darma duman, darma duman, darma duman, darma duman. Param ananı <gasps> tank ne ara geldi? Tank ne ara geldi? Ana eyvah çok kalabalık etraf. Tamam yine abi hızlı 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 hızlı.
Cocksucker. Fall back!
Hızlı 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 hızlı. Kalk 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 çal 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 çal.
Fucking Marine!
Çal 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 çal. Tank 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 tank. Tamam bas abi. Abi ne oluyor? Bir şeyler sallıyorlar da. Bas abi bas abi bas abi bas abi. Askeri helikopter falan yok abi. Hadi görüşürüz. Bir denize doğru açalım da.
Kim ben? Bunun silahı var mı? Tabii ki de yok. O zaman şuna kaçacağım. Abi askeri diyorsa yalnız bu silahdır, kaçayım ben. Tuşlar gitti. Tabii ki de. Pardon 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 pardon, hemen halledeceğim.
We need to pull back! Get down! Moron!
Tamam arkadaşlar, direkt direkt doğduğum gibi öldürdüm. Helikopteri indirdim. Şimdi sorun olmayacaktır herhalde. Vurulmayalım da şöyle bir tık alçaktan gidelim. Hangar zaten çok yakın, çok iyi oldu abi. Hızlıca öldürdüm.
This is a big bird.
Beni bir tık sinir krizine geçirdi. Sinir krizi geçirdi ama olsun.
Michael really better get those lessons.
Oh, hi, Trevor.
The Air Force are missing a chopper.
They lost one. That's a shame.
We took it, you dick. Add it to the list and I'll tell you when we got the rest of it.
Tamamdır, hadi bakayım. Ben bunu götürem bari. Biraz sert indim ama olsun. Tamam. Gayet hoş. Yani bakalım ne kadar sürede tamamladım. Bilmiyorum. Ama kayda bakayım. Kayıt yirmi bir dakika. Ya tabii ben bunu yüksek ihtimalle dokuz dakika falan indiririm sizin için ama. Yine de uzun. Neyse tamam, ben şimdi bu direkt diğer e, setup şeyine gideyim. Tamamdır. Bölgeye yaklaştık. Ben şu düzlüğe ineyim. Çok da yaklaşmayayım şimdi. Helikoptere geldim falan diye şey falan ver. Failed falan ver. Biraz daha şöyle git. Ee, hmm, temiz abi. Abi sadece bir şey alıp çıkacaksak, böyle çal götür falan yoksa şuna geri döneceğim. O yüzden şuna şöyle bir waypoint koyalım.
Anlamadım ama denizi gösteriyor. Ya gemiye çıkacağız ya da şey çalacağız. Aynen tamam. Ee, denizaltı çalacağız. İyi. Batiskafa geri dön. Soyacağımız şey tekne bu değil diye biliyorum ama. Aynen bu, bu, bu bayağı küçük. Ona göre en azından. Şimdi Batiskaf nerede? O da olur. Hop. Hiçbir şey yaramadı lan. Öyle yapsam abi. Düşüşü biraz kötüydü ama olsun. Neyse benim bu hayatta bulamazlar. Ters mi ters değil. Zaten ters olsa binemeyiz. Space'le mi yükseliyorduk? Ne oluyordu? Shift'le miydi? E, Shift'le yükseliyoruz. Tamam. Hızlı abi, hızlı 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 hızlı. Nasıl? Ha. Ama hayatımda birkaç defa kullandım o şey ama sadece.
Dispatch, we got eyes on the perp. We're in pursuit.
Ve telefon uygulaması var sanki ama. Nasıl yükseliyoruz la? Böyle mi? Evet. Geri bas. Yüksel. Bana bir tık gereksiz geliyor ama. Tamamdır. Oraya. Buradan zor gideriz ya.
Floyd, I've got that submarine we talked about. You gotta help me store it for a few days. Floyd, don't go quiet on me or I'll come around and, and I'll, well, We both know what I'm talking about.
Okay, um, all right. Bring it around to Pier four hundred at the Western Docks.
On my way.
Look, uh, I'll have a truck to bring you around the warehouse.
Abi geliyorum.
What's this? The Union man doing an honest day's work?
There's nothing honest about this, sir. This is a dishonest day's work, if ever I seen one.
Hey, we're not hurting anyone.
No, no one except whoever owns that submarine and the, and the mercenary folks on the freighter.
Do some research on Merryweather Security Consulting, friend. They'd be on trial for human rights offenses if the U S government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian. They're immune from prosecution, and they behave like they are. Murdering, stealing, high on power guns and anabolic steroids. Lucky bastards.
Look, I don't know about that stuff.
Anabolik steroidler ne alakalı?
Oh, you're right. You don't. Merryweather are employed by the richest, greediest scum on the planet to shit on the poorest and the neediest.
Ne oluyor lan? Yunus muydu lan o? Yunus burada ne yapıyor?
So we are going to enjoy shitting on them.
Oha!
Oh, great.
Hakikaten Yunus lan.
I look forward to that.
Okay, well that's more like it.
Türkçe devam ediyoruz şey. Eee, bu göreve <laughs> ben maalesef oyun çöktü. Ben de klasik benlik hareket. Bir gün sonra falan geri döndüm. Eee, kamera falan kapattım. Bilmiyordum kim bilir kamera açık olduğunu unutup neler yaptım videoda. Umarım garip şeyler falan yapmamışımdır. Güvenmek istiyorum ama hadi bakalım. Şuraya bunu teslim edelim. Ondan sonra ya kayıt galiba yirmi iki dakika falan da önceki kayıt. Ama benim kırpmamla falan on beş yirmi dakika ineceği için kaldıysa heist görevi, heist setup yapabiliriz. Direkt şeyin kendisi varsa soygunun onu es geçmek zorundayım çünkü koca göreve bu koca bu küçük videoya sığmaz.
Floyd, you there?
Uh, yes, sir. I'm on the crane. The surface, and I'll bring you shoreside.
All right.
İyi eyvallah hadi bakalım. Aferin lan Floyd, adam ol biraz. Üstünü örtün lan.
Oh, what are you doing? It's done. Let's go. Let's go.
No, okay, all right.
Hı.
Hurry up.
Nope. Uh, God. All right, here we go.
Abi şu bana baksana ya. Üstüme kıyafet giymeyi unuttum.
All right, I'm here. Oh, Jesus. It's just down the road. Los Santos Marine, past the shipyards.
Hadi bakalım.
Is that sub covered properly?
It'll be fine if we just get there.
Are you being short with me?
No, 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 sir. I, I'm certainly not being short. It, I'm just not used to this kind of pressure.
If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
I didn't turn anyone on to anything. You threatened and cajoled and tricked me.
You don't want to cut?
Tatsız bu.
Just walk away.
I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home. You can pull up.
Tamam, ne olacak? Tamam la bir dur. Aa, ana. Bu muydu lan bu arada? Buydu. Şeyi bırakma tuşunu aradım da.
You're sure it'll be okay there?
Um, sure.
All right. If you're wrong, I'll eat your sweet meats. Now get out of here.
Hadi bakalım. Alandan bir çıkalım. Bana bir görevle ilgili bir güncelleme çeksin. Hadi abi. Hı. Ee, bir şeylerin olması kesinlikle gerekiyor canım şu an. Tahminimce. Böyle göremiyor muyuz bunların görevlerini ya? Bakalım be. Hmm. Yok herhalde, bekleyeceğiz.
Wait.
So, it looks like we're ready to go with everything. Floyd don't think it's a good idea for us to meet at the condo, so maybe we should...
Hmm.
Tell Floyd it is a good idea to meet at the condo. It's a great idea. And tell him we need chips and dip and prostitutes.
Soygun tamam. Yine de abi soygundan sonra bir tık sıkıcı kalır bu görev. O yüzden ben şimdi yapacağım. Geldik, kayıttayım. Başka bir F B I görevi hatırlamıyorum lan bu arada.
Oh, absolutely, yeah.
Yeah, you killed people, you tortured people, committed a litany of other crimes. Oh, we're so straight, you and me. We're
Here's Trevor.
Great! Looky, looky, huh? A bunch of government shitbags and their favorite stoolie. What's he been telling you?
Oh, he just said how you guys were happy to help the government in any way you can.
Oh, really? Huh? Because I was told that if we helped out with that thing, which we did, then our past indiscretions would be forgotten in a haze of patriotic fervor.
Who told you that? Did I tell you that? I'm in charge here, Fruity.
Ha, Franklin de geldi.
Me! You understand?
Uh, not quite, but can you explain that again?
What I was saying! <laughs> Oh, you're good. The three cunts.
Listen, we need help with something else. Some of the government, some of it is pretty corrupt.
Üç maymun.
Not, uh, not your bit, right?
Yes, but we're corrupt in a good way.
But the agency, they want to encourage panic so they can guarantee their budgets. That's how they get paid.
It's a major problem.
And now they've secured some funds that we need to use in our fight against crime as a way of bribing corrupt officials.
Hı.
Really? And where are they getting that from?
Drugs. Those bastards love to sell drugs.
Who doesn't?
We think they're gonna use this money to finance a war on our streets, and we need you boys to requisition that money for us.
The bonds are leaving the terminal in an armored car.
Yeah, fuck you, Dave. We don't have time to prepare the right way.
<laughs> It's not my concern. I cannot allocate any more resources to this.
You'll be fine.
Fuck you, Dave.
Abi bu düşündüğüm soygun mu ya?
Nice work, Slick. We're gonna be doing pat-downs at the airport before those fucking clowns are done with us.
You know, fuck you.
Hey, hey, look, man. It is what it is. Now how the fuck we gonna get this done?
I don't know. I got it. Classic blitz play. It's an industrial area, right? So I'm thinking vehicles. Trash truck to block, tow truck sack 'em. We get some disguises, and we're golden. We just gotta hope like hell these are the kind of agency men that don't carry a panic button with them. If they are, we deal with it. If and when.
If and motherfucking when.
I will keep my eyes peeled, General.
Onda diğer heist'i bitirmeden bir tane heist şeyi çıktı. Tamam ben galiba bunu anladım.
Thank you, Michael. Hey, no problem. No, really.
Benden bir şey mi isteyeceksin? Böyle git herkes. Hala bu kadar mı? Heist mi diyorum bu arada ben? Soygun. Aynen soygun işte. Hey.
Üş.
All right, guys, a few more details.
Hı.
We'll need boiler suits and masks for this job. The garbage truck. Let's get one from your park. Bring it back to the lot. And there's an auto repair place by the airport where we can get a tow truck. What else? Uh, oh, yeah, yeah, yeah. Get away. That would be nice. Get something fast and discreet. We park it off the road, a good distance from the lot. And make sure it ain't near something we'll crash into driving off. That's it.
All right, man, I got you, dog.
What? Huh? I missed that. Maybe shout a little louder?
Bite me.
E yani şunun onlarla şu an uğraşamayacağım. Öf. Tamam. Şimdi onları kendim halletsem mi? Hallederiz bir şekilde ya. Bir sonraki bölümü soygun yapmak istiyorum. Ondan sonra o soygun işine girişeceğiz. İşte bu zımbırtıları çalacağız diğerlerine. Sonra o soygunu yapacağız ve oradan ilerleyeceğiz. Ama bu videonun arkadaşlar burada sonuna gelin. Umarım ben size daha fazla bunun gibi arkadaşlar G T A beş videosu istiyorsanız abone olun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay arkadaşlar.